Selülit masajından bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu selülit masajı diye bahsedilen masajdan. Açıkçası selülit tedavisinde çok yaygın olarak ve etkili olarak kullanılan bir yöntemdir masaj. Masajın söz konusu olan manipülasyonlarıyla birlikte aslında selülit masajı etkilidir. Selülit masajı şeklinde tırnak içinde böyle bir masajdan bahsedilemez ancak masajın selülitlere etkisi kaçınılmaz. Çünkü selülit bir yağ dokusu bozukluğudur, bir dolaşım sistemi bozukluğudur ve kilodan bağımsızdır. Zayıf insanlarda da görülebilir, farklı bölgelerde görülebilir. Kollarda, bacaklarda, göbek bölgesinde, diz kapaklarında, her yerde selülit oluşabilir. Dokunun olduğu, yağ dokusunun olduğu her yerde oluşabilir. Ve masaj işte bu noktada hem kan dolaşımını hızlandırdığı için, lenfatik sisteme hizmet ettiği için yani toksinleri attığı için ve hücreleri de aktive ettiği için son derece etkili bir yöntemdir. Sağlıklı, ehil ellerden çıkmış bir masajla selülitlerinizden kurtulabilirsiniz tabii ki ama belirli bir tedavi kapsamında. Buna beslenmenize dikkat ederek, su tüketiminizi arttırarak yardımcı olabilirsiniz ve hareketinizi de arttırarak ve masajla beraber selülitten yani o dolaşım probleminden kurtulabilirsiniz ve portakal görünümü yağ dokusundan da kurtulabilirsiniz. Selülit masajı olarak uygulanan manipülasyonlar oldukça sert, etkili ve basılıdır. Zaman zaman acılı, ağrılı olabilir ama burada dikkat edilmesi gereken morarma oluşmamasıdır. Çünkü o iç kanama oluşması bir problem yaratacaktır. Sadece belirli bir süre problemli olan bölgeye petrisaj, yoğurma, topatman, yine darbeleme hareketleriyle gayet hızlı, gayet aktif bir şekilde, yoğun bir şekilde çalışma yapılmasıdır. Bölgeye göre de süresi değişebilir ama en az 25 dakika çalışılması gerekir. Ve kullanılacak olan ısıtıcı, kan dolaşımını hızlandırıcı yağlarla, portakal yağı gibi, kekik, okaliptüs yağı gibi kullanılan yağlarla ve selülit eriten masaj jelleri ve kremlerle bu bölgeye çalışmalar yapılabilir ve bir süre sonra faydasını görürsünüz. Hem görünümde düzelme hem de masajın etkisiyle beraber iyileşme sağlanacaktır.